Selamlar herkese. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi piyasada çok konuşulmadı, tartışılmadı ama Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın Londra'da yatırımcılarla yapla-, yaptığı toplantıda söyledikleriydi. Orada Cevdet Akçay işte piyasa mekanizmasındaki bazı aksaklıklar nedeniyle döviz kuruna müdahale etmek zorunda kaldıklarını belirtti. Yani bu Merkez Bankası'nın aslında döviz kuru üzerinde direkt olarak müdahale ettiğinin resmi ağızdan ifadesiydi. E burada enflasyonda önümüzdeki dönemde artış hızındaki yavaşlamayla birlikte de bu müdahalelerin azalacağını söyledi. Kuru tutmak için hala dövize müdahale edildiği anlaşılıyor. Geçmişte de iki bin yirmi bir sonunda o hızlı döviz atağından sonra iki bin yirmi bir sonuyla Ekim iki bin yirmi dört arasında e, ne kadarlık bir müdahale oldu diye baktığımızda orada bazı hesaplamaları e, görüyoruz. Kısaca onları söyleyeyim ben. Dediğim gibi iki bin yirmi birin sonundan Ekim iki bin yirmi dört dönemine kadar yaklaşık üç yüz yirmi beş milyar dolar Merkez Bankası'nın e, döviz kuruna müdahalede bulunduğu hesaplanıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek döneminde ise işte yaklaşık bir buçuk yıllık dönemde ise arka kapıdan bu müdahalelerin yüz yedi milyar dolar rezerv biriktirmek için de milyar, seksen dört milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Ha şimdi tabii bu e, müdahaleleri ediyor Merkez Bankası. Bir dönem rezervler çok azalmıştı ama son dönemde Merkez Bankası'nın rezervlerinde de ciddi bir toparlanma olduğu görülüyor ki bir Kasım haftasında Merkez Bankası'nın rezervleri rekor seviyeyi görmüştü. yüz elli dokuz nokta altı milyar dolara ulaşmıştı. Son üç haftadır bir miktar bu rezervler geriliyor. yirmi iki Kasım itibariyle yüz elli altı buçuk milyar dolar seviyelerine kadar geri geldi. Yani yüz elli dokuz buçuklardan yüz elli altı buçuklara geldi. Net uluslararası rezervlerde aynı haftada bir nokta sekiz milyar dolar artışla altmış bir milyar dolar seviyesinde. Yani şu anda Merkez Bankası'nın rezervleri iyi durumda ama geçmişte ne kadar müdahale ettiğini, ne kadar ciddi rezerv yaktığını aslında görebiliyoruz bu rakamlarla. Geçtiğimiz haftanın hani önemli gelişmesi belki buydu yurt içi tarafta ama önümüzdeki hafta çok daha önemli bir gelişme var. Orada enflasyon rakamları üç Aralık günü açıklanacak, Salı günü. Enflasyon neden önemli? Geçtiğimiz bazı aylarda enflasyonu çok böyle dikkate almıyorduk. E neden? Çünkü Merkez Bankası faiz oranları belliydi. İşte enflasyon oranı belliydi. Merkez Bankası çok fazla bir şey yapmayacağını düşünüyorduk. Ama önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın faiz indirimi için bu ayki enflasyonu göz önüne alacağını biliyoruz. Enflasyonun yüksek çıkmaması lazım. Ekim ayında yüzde iki nokta seksen sekiz aylık enflasyon gelmişti, Ekim enflasyonu. Bununla birlikte yıllık TÜFE rakamı da kırk sekiz elli sekizde. Yıllık enflasyon şu anda yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz. Ekrana yansıyan görüntü de hangi durumda yıllık enflasyonumuz ne olur, yıl sonunda enflasyonumuz ne olur bunu görüyorsunuz. Kasım ve Aralık aylarında eğer Bu aylık enflasyon. Ekim ayında yüzde iki nokta seksen sekiz gelen enflasyon oranı eğer bir buçuk olursa Kasım ve Aralık aylarında yılı yüzde kırk dörtte bitiriyoruz. E beklentiler o yöndeydi, yüzde kırk dört hala da o yönde. Aylık yüzde bir buçuk civarında enflasyonun gelmesi lazım önümüzdeki iki ay. Biraz zor bir ihtimal. yüzde iki piyasa beklentisi bu arada salı günü yüzde iki civarında, ikinin belki çok az üzerinde olabilir. Peki Kasım'da yüzde iki oldu, Aralık'ta yüzde iki oldu. Yılı kırk beş kırk iki ile bitireceğiz. Peki iki buçuk olursa, orada da ekranda gördüğünüz gibi iki buçuk iki buçuk olursa yüzde kırk altı nokta seksen beş ile yılı tamamlamış olacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Yeniden değerleme oranı da belli ol-, oldu. Aslında daha önce belli olmuştu. yüzde kırk üç nokta doksan üç. Bunu belki yayınlarda konuşmuş da olabiliriz. Ama resmi gazetede yayınlandığı için resmiyete dökülmüş oldu. Şimdi asgari ücret artışı olacak Ocak ayında. Yeniden değerleme oranı artıyor. iki bin yirmi beş yılı enflasyon tahmini bu arada yüzde yirmi bir. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini iki bin yirmi beş için ama piyasa tahmini iki bin yirmi beşin sonunda yirmi altı yirmi yedi civarında olması yönünde. E şimdi Merkez Bankası'nın yüzde yirmi bir yıl sonu enflasyon beklediği iki bin yirmi beş yılında yeniden değerleme oranı yüzde kırk dört. Dolayısıyla iki katından fazla. Şimdi böyle bir ortamda Ocak ayından itibaren enflasyonda o düşüş trendi çok fazla olmayabilir. Merkez Bankası bu ortamda böyle bir beklenti varken faiz indirir mi? Aslında soru işaretlerini barındırıyor bu konu. Geçtiğimiz dönemde, geçtiğimiz haftalarda basından takip etmişsinizdir. Hem yerli hem de yabancı şirketlerin faizi düşürme ile alakalı Merkez Bankası'nın faiz indireceği ile dair beklentileri var. E, bankaların beklentileri var faizin in, o Aralık ayı itibariyle ineceğine dair. Borsada işlem yapanların, borsada algı, daha doğrusu şöyle diyelim, borsada işlem yapan ve bu beklentiyle alım yapanlar olduğunu görüyoruz. E, İhracatçının bir beklentisi var. yüzde beş yüz puan aralığında bir faiz indirimi bekliyor. Bu söylediğim kesimler yüzde beş yüz puan aralığında bir faiz indirimi bekliyor. Çoğunluk ama hani iki yüz elli baz puan gibi Aralık ayında bir faiz indirimi bekliyor. Benim beklentim enflasyon oranı açıklandığında aylık enflasyon yüzde ikinin altında gelirse yüz yüz elli baz puan gibi sembolik bir faiz indirimi yapacağı. Ha, neden sembolik diyorum? Piyasada, yabancılarda, yerlilerde, piyasada öyle bir e, algı oluştu ki faiz indirimi yapmazsa herkes hayal kırıklığına uğrayacak gibi. Ama önümüzdeki dönem için aslında riskleri de barındırıyor rakamlar. Dolayısıyla burada piyasanın e, tam anlamıyla gazını alabilmek için böyle yüz yüz elli baz puanlık sembolik ne ekonomi politikalarını sekteye uğratabilecek ne de piyasayı rahatsız edebilecek, piyasayı üzecek bir faiz indirimi yapma ihtimali bana göre yüksek diye düşünüyorum. Gelelim borsa endeksine. Yani burada da endekste son dönemde çok sert hareketleri gördük. İşte endeks iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi olan o dokuz bin yedi yüz ellilerden geçiyor. Oralara doğru e, hareketleniyor. Hafta içinde sık sık oralara hareketini gördük ama çok güçlü bir direnç noktası burası. Ve bu noktalara yaklaştığında satışları gördük.
Yeni bir haber akışı olmadan bu seviyenin geçilmesi zor görünüyor. Olası gerilemede işte dokuz bin beş yüz dokuz bin üç yüz bölgesi endeksin destek aralığı olarak takip edilecek. Ha, çok aşağıya gelirse dokuz bin seviyelerine doğru geri gelebilir. Daha aşağısı e, zor gibi. Geçtiğimiz dönemde e, haber akışlarına ne kadar duyarlı olduğunu da gördük. Yani Rusya'nın Ukrayna ile işte karşılıklı yok nükleer e, silah ateşleri, füze atıyorum vesaire gelişmeleri vardı. Endeks dokuz bine kadar geldi. E, sonra güneyimizde işte e, İsrail ile Lübnan arasında bir ateşkes anlaşması oldu. Endeks dokuz bin yedi yüz yedi yüz ellilere kadar e, hareket etti ama buralardan satışlar geldi. Bu tarz haber akışları yine etkili olacaktır. Ama olumsuz haber akışında belli noktaya geldiğinde de ciddi alışların geldiğini görüyoruz ama yukarıya giderken de hem işlem hacminin azaldığını hem bu seviyelerden satışların geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla yukarıya götürecek çok daha önemli bir gelişme olması lazım. Şu aşamada onu göremiyoruz. Bu piyasa endeks yorumundan sonra aslında geçen haftalarda konuştuğumuz bir konu vardı. Algoritmik işlemlerle alakalı. E, hatırlarsanız on iki Ekim'deki e, yayında algoritmik işlemlerle ilgili bir örnek simülasyon yapmıştık. Burada on dört Ekim Pazartesi günü Türk Hava Yolları ve Tüpraş'ta işlemleri başlatmıştık. Bu tarihten günümüze kadar oldukça sert hareketler oldu piyasada. İşte endeks sekiz bin sekiz yüzlere kadar geldi, dokuz bin yedi yüzlere kadar da gitti. Yaklaşık endeks bu on iki Ekim'deki yayınımızdan sonra işte on dört Ekim'de işlemlere başladıysak hani o tarihten bu döneme yaklaşık yüzde sekiz civarında bir prim yapmış. Ekranda gördüğünüz e, Türk Hava Yolları algoritmik işleminde F L I göstergesine göre beş dakikalık periyotta alım satımları ve komisyon düşmüş haliyle yaklaşık yüzde yedi nokta seksen altılık net bir getiri elde etmiş. Son pozisyona long girmiş ve pozisyon hala kapanmamış. Yani orada uzun pozisyon devam ediyor. Tabi burada iki yüz altmış dört ile işleme başlamıştık. İşte hava yollarının geldiği nokta itibariyle bakıldığında yani robotun getirisi piyasaya paralel bir getiri olmuş. Robottaki getiri burada yüzde yedi nokta seksen altı, az önce de söylediğim gibi. Bu beş dakikalık periyottaydı. Peki bu periyodu eğer sistemi çift yönlü olacak şekilde VİOP tarafında e, uygulasaydık yine komisyon düşmüş haliyle ekranda gördüğünüz gibi yüzde dokuz nokta sıfır dokuz, işte yüzde dokuzun üzerinde bir getiri yaratacaktı. Hava yolları için sadece periyodu bir kademe artırarak yani beş dakika değil de on beş dakika yapsaydık getiri iki katına çıkıyordu. yüzde on dört elli yedi gibi bir getiri oluşuyor Türk Hava Yolları için. Tabii bunu Osman Çalış arkadaşımız yapıyordu. E, Twitter'dan takip edebilirsiniz. İsmini yazdığınız zaman e, oradan kendisini de takip etme imkanınız var. Sorularınız olursa da yine kendisine e, ulaşabilirsiniz. Türk Hava Yolları böyleydi ama bir de Tüpraş'a bir işlem kurmuştuk. Algoritmik işlem kurmuştuk. Burada da e, Tüpraş'ta tabii bu dönemde birkaç tane haber geldi. Bir kere fabrikada seans içinde İzmit rafinerisinde bir e, patlama, yangın haberi. Sonra İzmir'de bir yine rafineride depolamada e, bir sıkıntı, yangın haberi gelmişti. Tüpraş hareketli ortalama robotuna göre komisyon düşürmüş haliyle on beş dakikalık periyotta yüzde bir nokta otuz dört zarar etmiş.
Şimdi bu işleme başladığımızda yüz kırk beş nokta altı idi. Yani bugün itibariyle biraz daha üzerinde. Normalde alıp tutsak burada artı yazacaktık. Ama bu algoritmik işlemde yüzde bir nokta otuz dörtlük bir eksi olmuş. Osman Çalış periyotları değiştirmesine rağmen hiçbir periyotta kar elde edilemiyor. Bu sert hareketlerde edemedi. Tabii burada söylediğim gibi iki patlama ve bu tarz olumsuz haberlerin burada büyük etkisi oldu. Sadece spotta değil, V I O P'u da dahil etseydik getiri orada yüzde yedi civarında eksiye dönüyordu. Yani buradaki bir robot işleminde kurduğumuz formülasyonda yüzde yedi zarar etme ihtimali vardı V I O P tarafında. Ekim ayı içindeki e, bu formülasyonun sonucu ne oldu diye çok e, sorulmuştu, soruluyordu. Burada bu pozisyonların devam ettiğini belirterek son durumun bu şekilde olduğunu bu yayınımızda belirtmiş olalım. Evet, kısaca bu haftayı değerlendirecek, toparlayacak olursak bu şekilde özetleyebiliriz. Önümüzdeki hafta yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.